Fenerbahçe'nin bir önceki turda elediği Feyenoord, bir gün önce Rotterdam'a indirdiği Anel Ahmedhodzic'in evraklarını tamamlayarak Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turuna yetiştirmeyi başardı. Sarı lacivertliler ise Dorgeles Nene'yi salı sabaha karşı indirmesine rağmen evrak işlerini yetiştiremediğinden olsa Benfica ile oynanacak Şampiyonlar Ligi playoff maçları için kadroya yazamadı. Sol ayaklı sağ kanat, Nene'nin neden UEFA'ya adının yazılamadığı belki açıklanır. Bu arada Fenerbahçe'nin kadrosunda yer alan sürpriz isim Cenk Tosun'un sakatlığında Cengiz Ünder oldu. Ünder, Jose Mourinho'nun bahsettiği sol ayaklı sağ kanat oyuncusu tanımına uyuyor.